Ben.
Bahçemizin ortağı gökkuşağı Ruby. Elbette var. Onu düzelteceğiz ve gökkuşağı kasabasının en güzel bahçesi olacak. Bu harika bir haber. Nasıl yapacağız?
Gemisi yapın.
Bakalım. Bahçenin nasıl görünmesini istediğimizi bulmalıyız. Bitkiler güzel görünmeli ve Prenses Piki'nin en sevdiği
Sen okuyunca ne olacaksın Elif?
Doktor.
Ne annem?
Doktor doktor olacağım.
Doktor olacaksın. Ne yapacaksın doktor olunca?
Doktorum da bebek iyileştireceğim, seni de iyileştireceğim anne.
Aferin.
Yapamadım.
Neyi yapamadın anneciğim?
Yapamadım çocuk.
Çocuk mu yapacaktın?
Hı?
Hadi yap bakalım, dene.
Yapamadım.
Neden?
Yapamadım yüzümde.
Yaparsın bence sen. Başarırsın biliyorum. Benim kızım çok akıllıdır. Değil mi anneciğim? Hadi yap bakalım. Ne güzel olmuş işte, çiçek yapmışsın. Çok güzel. Hadi başka da yap. Ne yapacaksın daha? Ne yapıyorsun? Şimdi ne yapıyorsun?
Bir hava gemisi.
Hı?
Tamam, ne yapamadım ben.
Neyi yapıyordun? Ne çiziyordun?
Hava gemisi.
Ne gemisi?
Bak çocuk.
Çocuk yaptın. Bu da güzel. Ne güzel olmuş.
Hadi sen de yap.
Hadi bir daha yap bakalım. Başka bir şeyler yap, dene. Balık çiz mesela. Çizebilir misin balık?
Çizemiyorum işte.
Çizersin bence. Sen başarırsın, yaparsın. Benim kızım yapar ki.
Oo, çizemedim.
Çizersin aşkım.
Ay yapamadım.
Hadi yap bakalım göreyim.
O ne?
Elif Hira.
O ne?
Elif Hira.
Ne oldu?
Sen beni seviyor musun? Ben de seni çok seviyorum aşkım.
Seviyorum.